Hepinize selam yazlarım, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet yazlarım, bugün şimdi gördüğünüz gibi çantalar falan var yanımda. Şöyle göstereyim. Belki görünmüyordur Allah. İşte böyle bayağı bir çanta var. Ki anlamışsınızdır zaten de başlıktan. Bugün benim bir reklam çekimi için Fransa'ya gitmem gerekiyor ve Fransa'ya gideceğim için de valiz hazırlığı yapacağım sizinle birlikte. Şöyle normal valiz götürmeyeceğim için böyle bir spor çantası gibi bir şey. Buna kişisel eşyalarımı koyacağım. Şu ikisi de lazım olur diye koydum valla. Pek lazım olacağını düşünmüyorum ama büyük ihtimalle bunu hiç kullanmayacağım ama dursun. İlk başta kıyafetlerle başlamak istiyorum. Çantayı da alabilsem. Evet. Gidelim hemen şöyle. Bu arada size de şunu söylemek istiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki sen sarı saçlı ve hani birazcık daha şu anki ten rengime göre koyu tenli değil miydin? Meğersem öncelikle şunu söyleyeyim. Ben biraz saç rengimden sıkıldığım için siyah yaptım. Ten rengimde ben o zamanlar birazcık böyle solaryum işte güneşin önünde falan kaldığım için çok fazla koyulaşmıştım. Zaten bayağı da şikayetçiydim ama hemen geri şey yaptı zaten, geri döndü diyecektim. Düzeldi. Bu şekilde yani açıklık getirmek istedim. Şöyle sizi şuraya koyayım. Bu arada burada bardak var. Ne alaka bilmiyorum. Koymuşum, unutmuşum. Şöyle sizi birazcık yere koyacağım. Umarım görüyorsunuzdur. Şimdi öncelikle kışlık yazlık ne varsa koyacağım. Çünkü Fransa'nın şu anki hava durumunu hiç bilmiyorum. Ama sevdiklerimi koyacağım. Aa, burada spor şeylerim var. Çünkü bu benim spor çantamdı. Şimdilik bunlar burada dursunlar. Şimdi ne yapacağım? Öncelikle şöyle bir şey bir koymak istiyorum. Çünkü neden diye soracaksınız. Bir dakika, ben böyle geçeyim. Ay şöyle geçeyim. Çünkü neden diye soracaksınız. Çünkü bu elbisemi çok seviyorum. Bu elbisem birazcık daha davetlik olduğu için onu koymuyorum. Bu kıyafetimi koyacağım. Hem kışlık hem yazlık koyacağım. Bunu koyacağım. Zaten çok kalmayacağım. 2-3 gün falan kalacağım. Bu arada benim ailem de Fransa'da yaşıyor. Bilmiyorum, belki bir aile vlogu gelir. Bir de bunu koyuyorum. Tamam, okey. Şimdi yazlık kısımdan şöyle gelelim. Size de birazcık daha yaklaştırayım. Yazlık kısımdan ne alacağım? Belki orada da spora giderim diye şöyle yine spor kıyafetimi alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bir de üstümdekini alacağım ama şu anda maalesef çıkaramıyorum yani. Giderken de bunu giyineceğim. Onun için bunu büyük ihtimalle başucuma falan koyarım. Bir de bunu götüreceğim. Çok fazla oldu. Şöyle birazcık eşitlemeye çalışacağım. Okey. Zaten çok bir şey kalmadı. <laughs> Bir tane bir şey kaldı. Burada da şapkalar falan var ama bunlardan çok götürmeyeceğim. Burada zaten çantalar var. Okey. Kıyafet çantamız hazır. Şimdi ne yapacağım? Şimdi meyasırım.
Şu kişisel çantama geçeceğim. Pardon, bu. Kişisel çantada da genellikle işte kurak çöpü, bakım malzemeleri falan. Yani daha doğrusu kişisel dediğime bakmayın. Bakım malzemelerim olacak full. Makyaj malzemesi götürmeyeceğim. Çünkü zaten özel makyözler falan olacağı için çok gerek duymam. Hatta hiç gerek duymam. Şöyle birazcık yere koyacağım. Sizi yine yere koymak durumundayım. Çünkü başka koyacak yerim yok. Ha, varmış. Dur. Aynen buradan görüyorsunuz diye düşünüyorum. Makyaj malzemesi dediğim gibi koymayacağım. Buradan şu sprey güneş kremini koyacağım. Vücut spreyimi koyacağım. Parfüm götürmeyeceğim. Sadece bir tane o giyinme odamdaki sevdiğimi götüreceğim. Normal el yüz direkt vücut kremimi götürüyorum. Ve bu tarağımı koyacağım şimdilik. Evet, gelin devam edelim şimdi. Bir dakika. Evet Melisa'm, şimdi. Buradan da bu arada maalesef hayvanlarımı götüremeyeceğim. Çok üzgünüm. Ama yapacak bir şey yok. Otel zaten hayvan falan da kabul etmiyormuş. Uçakta da zaten gönlüm çok el vermediği için koyamıyorum onları şeye. Şöyle durun yine. Şöyle birazcık daha kenara alacağım sizi. Sanırım çok bir şey götürmeyeceğim buradan da. Sevdiklerimi sadece şu üçünü götüreceğim. Yeterli, bir de şunu götüreceğim. Bu kadar. Buraya böyle kulak çöpü <laughs> konuşamadım. Kulak çöpü falan götürmeyeceğim. İşte kulak çöpüdür kişisel dediğim zaman çünkü öyle bir şey anlaşılıyor. Hani diş macunu, diş fırçası falan. Çünkü zaten topu 3 gün kalacağım yani. 3 gün bile olmayabilir. 2 bile olabilir. Belki ben yanlış şey yapıyorumdur. Buradan başka alacağım bir şey yok. O zaman diğer çantamıza geçelim. Evet, bu çantamız da hazır olduğuna göre meyaslarım. Şu çantamı hazırlayacağım. Bu çantanın içine koyacağım. Bu çantanın içine de kamera falan koyacağım. <coughs> Biraz hastayım bu arada, kusuruma bakmayın. Hemen şey odama gidelim. Çalışma odama gidelim o zaman. Evet meyaslarım, şimdi buradan zaten öncelikle elimdekileri falan koyacağım ama şu anda elimdekileri çantaya koyamam yani. Şu çekmeceden büyüye gerek yok. Şu küçük fotoğraf makinesini koyacağım. Yani genellikle çok gittim ama Fransa'ya olsun yine de. Yedek kamera bu arada zaten burada şu şeyin üstünde. Allah'ım konuşamıyorum. GoPro olduğu için başka GoPro'm yok yani. Gerek duymadığım için almadım. Buradan bir şey almayacağım. Yedek telefonumu alacağım. O da işle ilgili olduğu için. Şimdilik bu kadar. Ben bunları bir düzenleyip geleceğim Yasır'ım. Evet Meyasır'ım, bu çantamız da hazır olduğuna göre bunu normalde kullanmayacaktım ama son anda aklıma geldiği için kullanacağım. Buraya da özel eşyalarımı koyacağım. Özel dediğimde hani şöyle öncelikle bunu koyuyorum.
Sonra hemen bir banyoya gidelim. Buradan şampuan alacağım. Bunun şampuanını alayım. Allah. Bunun da şeyini alayım. Bir de şunu koyacağım. Çok, yani çok bu ürünlere uygun bir çanta değil ama yapacak bir şey yok. Hayvanlarımı götürmediğim için zaten hayvan eşyaları almadım. Hayvanlarımın ilaçlarını falan. Her neyse gidelim çantaların olduğu kısma. Evet Miyaslarım, şimdi bütün çantalarım hazır. Şöyle 4 tane çanta var. 3 günlük şeye 4 çantayla gidiyorum gerçekten. İnanılmaz bir şeyim. Şimdi hepsinin tam olduğunu düşünüyorum tam olarak. Tam bu arada Miyaslarım. Okey. Hepsi tam. Şimdi ben bu çantaları Allah. Bu arada ben şimdi yolculuk vlog videosu da çek. Ay vlog diyecektim. Yolculuğu da buna katacaktım ama maalesef katamayacağım. Çünkü zaten video uzadıkça uzuyor. Çok şimdi yayınladığım şekilde uzamayacak. Çünkü yayınladığım zaman nasıl diyeyim? Birazcık daha kısaltıyorum hani editlerken falan. Edit, edit yalnız, edit değil. Neyse işte. Onun için öyle yani. Çok e e falan diyorum ama şimdi tekrardan söyleyeyim, ben yeni başladığım için e u falan <laughs> çok derim. Neyse miyaslarım, şimdilik bu kadar. O zaman yolculuk ve ayrıyeten şey videosunda görüşürüz. Reklam çekimi videosunda. <laughs> Bay bay. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Hepiniz öpüldünüz. Bay bay.